Mimarlık ve Tasarım Fakültemizin mezuniyet törenine geçelim istiyoruz. Mezunlarımız bakıyorum hazır görünüyorlar, heyecanlılar. Gerçekten bu sahneye çıkılsın da nasıl heyecanlı olunmasın. Saygıdeğer rektörüm, çok değerli dekanımız, kıymetli akademisyenlerimiz, çok değerli velilerimiz, ebeveynler, çok kıymetli günün öznesi mezunlarımız. İstanbul Ticaret Üniversitemizin mezuniyet heyecanı Cemile Sultan Korusu'nda her geçen saat biraz daha artarak devam ediyor. Mühendislerimizi mezun ettik. Sırada Mimarlık ve Tasarım Fakültemizin çok değerli mezunları var. Fakülte birincisi öğrencimiz Sezen Polat'ı dinleyerek başlayalım bu mezuniyet törenine. Alkışlarınızla Mimarlık ve Tasarım Fakültesi birincimiz Sezen Polat geliyor huzurlarınıza.
Alkışlar Sezen için gelsin. Mimarlık ve Tasarım Fakültesini Sezen birincilikle bitirdi.
Teşekkür ederim. Bir saniye. Sayın Rektörüm, Sayın Valim, Sayın Dekanım, saygıdeğer hocalarım, değerli mezun arkadaşlarım, dört yıllık ailem ve sevgili misafirler, hepinizi saygı, sevgi ve heyecanla selamlıyorum. Üniversitemizin iki bin Üniversitemizin iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç akademik öğretim yılı mezuniyet törenine hoş geldiniz. Geçtiğimiz dört yılda eğitim gören öğrenciler olarak birçok talihsiz ve olağanüstü koşulda eğitim görmek durumunda kaldık. Online eğitimlerle birbirimizden ve atölyelerimizden uzak geçen zamanlarda bile bölümdeki aile ortamını kaybetmedik. Yeri geldiğinde evlerimize kendi atölyelerimizi kurarak zorlu dönemleri başarıyla tamamladık. Hocalarımız sayesinde aldığımız deneyim dolu bilgiler ışığında kendimizi yetiştirip vizyonumuzu edindik. Moda ve tekstil tasarımı sanatla teknolojiyi bir araya getiren bir alandır. Bu bölümde kazandığımız bilgi ve beceriler sadece kumaşlara şekil vermekle kalmadı, aynı zamanda kendimizi ifade etme yolculuğumuzu da zenginleştirdi. Sanatla pekişmiş yaratıcı zihinlerimizden çıkacak ürünlerin iki boyutla sınırlı olmadığını e, ve insanın sonsuz hayal gücünün alabileceği formun üst boyutunu, dokusunu, matematiğini, bu olguların insanla biyolojik, psikolojik, sosyolojik, tarihi ve kültürel açıdan ne gibi eşsiz bağlarla bağlandığını öğrendim. Yaşamın ta kendisi düğümleri özenle atılmış bir dokumaya benziyor ve bizler doğduğumuzdan beri belli zamanlarda bu dokumaya büyük hislerle yeni düğümler atıyoruz. Ben de bugün fakülte birincisi unvanıyla mezun olarak kendi hayatıma bir düğüm daha atmış bulunmaktayım. Bu başarıyı sizinle paylaşmanın gururlu mutluluğunu yaşıyorum. Mezun olduktan sonraki hayatımda da atacağım düğümleri özenle seçecek, mesleğimi en iyi şekilde temsil edeceğim. Konuşmam vesilesiyle geleceğe ışık olmak için yetişmiş bir Türk kadını olarak başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını ve vatanımız uğruna canını feda eden şehitlerimizi saygı, rahmet ve minnetle anıyorum.
Son olarak yolculuğum boyunca aldığım her kararda bana güvenen ve destekleyen aileme, hocalarıma ve sevinci, hüznü, zorluğu ve başarıyı birlikte yaşadığım dostlarıma şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ederim. Aldığınız her nefeste mutlulukla kalın.
Mimarlık ve Tasarım Fakültesi birincisi sevgili Sezen'e biz de hem konuşması için teşekkür ediyoruz hem de tabii ki birinciliği için Sezen'i uğurluyoruz. Ve fakültemizin çok kıymetli dekanı alkışlarınızla Sayın Profesör Doktor Muammer Kalyon'u konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Buyurun Sayın Dekanım. Buyurunuz.
Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcım, sevgili dekanlarım, çok değerli hocalarım, sayın veliler ve e, üniversitemizin çok değerli personeli, en önemlisi bugünü düzenlediğimiz değerli mezunlar. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada Mimarlık ve Tasarım Fakültesi olarak yeni bir başlangıcın şahitleri olarak toplandık. Mezuniyet törenimize sizleri selamlamaktan ve bu özel günün tadını çıkarmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Mezun olmak e, uzun ve zorlu bir yolculuğun sonucunda gelen bir başarı. Bu yolda kararlılıkla ilerlediniz, emek harcadınız ve zorlukları attınız. Sadece akademik bilgi değil, aynı zamanda yaratıcılığınızı, sorun çözme yeteneklerinizi ve vizyonunuzu da geliştirdiniz. Bu sadece bir diploma töreni değildir. Diploma kazanmaktan sınırlı olmayan, aynı zamanda birçok yeni kapının açıldığı yepyeni bir başlangıçtır. Mezuniyetin anlamı artık daha büyük bir dünyada etkileşimde bulunma ve değişime katkıda bulunma olduğunuz bir andır aslında. Ee, sizi birer tasarım ve mimar olarak çevrenizi şekillendiren ve yaşamı daha iyi bir hale getiren güçlü etkiler yarata, yaratabilirsiniz. Ancak bu gücü kullanırken Toplumsal sorumluluklarınızı unutmayınız. Tasarımınız, tasarımlarınızın çevrenizi, insanları ve kültürel e, kültürleri nasıl etkilediklerini anlamak ve sürdürmek, sürdürülebilirlik ilkelerini takip etmek, dünya, dünyamızı daha iyi bir yer haline getirmek yolunda önemli adımlardır. Geleceğe bakarken zorluklarla ve belirsizliklerle karşılaştı, karşılaşabilirsiniz. Ancak unutmayınız ki her zorluk yeni bir fırsatı temsil eder. Değişime karşı açık olun, öğrenmeye devam edin ve kendi potansiyelinize inanın. Kendinizi sürekli olarak yetiştirerek tasarladığınız dünyada daha büyük izler bırakabilirsiniz. Bugün sadece mezuniyetinizi kutlamıyoruz, aynı zamanda geleceğinizin ilk adımlarını atıyorsunuz. Bu yolculukta hayallerinizi gerçekleştirmeniz için sizi motive eden, sizi destekleyen ailelerinize, öğretim üyelerimize ve fakülte personelimize teşekkür ediyorum. Sevgili mezunlar, sizler birer tasarımcı, mimar olarak geleceği şekillendireceksiniz. Bu büyük sorumluluğun farkında olun ve dünyayı daha iyi bir yer haline getirme yolunda kararlılıkla ilerleyin. Sizleri tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Ee, gelecekteki başarılarınızın da fakültemize ve bu güzel mesleğe katkı sağlayacağına inanıyorum. Bu arada e, tanıtım, Mimarlık ve Tasarım Fakültesini tanıtırken de çokça kullandığım bir şey vardı. E, yapay zekanın etkisini söylemiştim. E, yapay zeka sayesinde yani ham bilgiye ulaşabiliyoruz. Hem de hemen ulaşabiliyoruz. Ama maharet ve beceri e, indirilebilen, download edilebilen bir şey değil. O sürekli uygulama, sürekli tekrar, e, tecrübe Tasarım Fakültesi'nin hemen hemen dört bölümü de beceriyi ön planda tutan, yani bilgi yanında beceri ve maharetin de e, buluştuğu bir alan. E, sizlerin Önümüzdeki yıllarda e, parlayan bir yıldız olacağınıza inanıyorum. E, bu e, iyi temennilerle hepinizi tekrar tebrik ediyorum. E, Rabbim yolunuzu açık etsin. Başarılar diliyorum.
Efendim bizler de Ticaret Üniversitesi Mimarlık ve Tasarım Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Muammer Kalyon hocamıza çok teşekkür ediyor. Kendilerini bırakmıyoruz.
Bir süre daha misafir edeceğiz Sayın Dekanımızı ve mezuniyet törenimizi Endüstriyel Tasarım Bölümü mezunlarımızla devam edeceğiz. Önce bölüm başkanımız Doktor Öğretim Üyesi Pınar Öztürk Demirtaş'ı sahneye davet edelim ve tüm bölüm hocalarımızı elbette. Bölümümüzü üçüncülükle bitiren Mehmet Yapıcı, bölüm ikincimiz Hatice Zeynep Özdemir ve Endüstriyel Tasarım Bölümünü birincilikle bitiren Rabia Fatma Mısırlıoğlu'nu
Daha böyle alalım. Tamam. Kıymetli hocalarım, sizler de böyle mezunlarımızı da hocalarımızdan tebrikleri aldıktan sonra arka kısımda, evet efendim, biraz daha ön kısma buyurunuz değerli hocam. Tamam.
gelecek olan mezunlarımız için de biraz yer açmış olalım böylelikle.
Evet, peki ve mezunlarımız
Ahmet Demirel, Arif Burak İçigen, Bahadır Ayhan, Bedi Altun, Burak Turgut, Cansel Kızıl, Cengizhan Elbaşı, Ece Rana Ergin, Elanur Ateş, Gizem Aktop, Gizem Şallıbaş, Hatice Zeynep Özdemir, İlknur Boztaş.
Kübra Çebi, Mehmet Akyıldız, Mehmet Yapıcı, Mehmet Kartal Pestil, Mert Berkay Ödevci, Merve Arslan, Muhammed Halit Korkut, Rabia Fatma Mısırlıoğlu ki birincimiz, Rümeysa Duman, Rüzgar Şimşek, Sadıkan Atılgan, Şeyma Nur Köse, Yaren Baş geliyor huzurlarınıza alkışlarınızla.
Alkışlar Endüstriyel Tasarım Bölümü mezunlarımız için. Hocam sizleri şöyle öne alalım, bir de bir aile fotoğrafı çektirmiş olalım.
Ön kısmı alalım.
Mezunlarımız da hemen arkanızda yer alsın.
Evet. Sevgili dekanımızı, kıymetli bölüm hocalarımızı ön kısma alıyoruz. Mezunlarımız hemen arka yerlerini alıyorlar. Kepat töreni heyecan dorukta. Endüstriyel Tasarım Lisans Programı mezunlarımız, hazırsanız kep atma faslına geçiyoruz.
O zaman coşkuyla hep misafirlerimiz bizlere üçten geriye doğru. Üç, bir.
İki ve kepler havaya. Tebrikler.
Endüstriyel tasarım mezunlarımızı tebrik ediyoruz. Yolunuz açık olsun gençler.
Yolunuz bahtınız açık olsun.
Başarılarınız daim olsun.
Güzel fırsatlar, güzel kapılar aralayın.
Evet, bu heyecan, bu coşku gerçekten görülmeye değer. Şimdi sizleri yerlerinize alıyoruz.
Sağ taraftan mezunlarımızı yerlerine alalım.
Tebrik ediyoruz. Dekanımızı bırakmıyoruz. Sırayı İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı Bölümü mezunlarının töreni alıyor. Kep atma törenine geçiyoruz.
İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı bölümüyle devam edeceğiz.
Bölüm Başkanı Öğretim Üyesi Makbule Tuğba Bostancı Baskan hocamızı ve bölüm hocalarımızı sahneye davet ediyoruz.
İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı bölümünü üçüncülükle bitiren mezunumuz Özlem Tekbudak, İkincilikle bitiren mezunumuz Semanur Avlu ve İç Mimarlık Çevre Tasarımı bölümü birincisi alkışlar
Alkışlıyoruz dereceye giren mezunlarımızı ve diğer mezunlarımızı sahneye davet ediyoruz.
Can Polat, Aleyna Gül, Anıl Kaçmaz.
Evet, sizi arka kısmı alıyoruz. Ayşe Berre Kızıltaş. Hocam biraz daha böyle buyurursanız efendim, biraz daha şu tarafa. Sevgili mezunlar, sizi arka kısmı alıyoruz. Baran Kaya, Barbaros Hayrettin Yüksel, Batu, evet,
Mezunlarımızı arkaya rica ediyoruz lütfen. Gelecek olan diğer mezun arkadaşlarımız için de yerin açılması gerekiyor.
Batuhan Yağcı, Berk Kelemci, Berra Nalçacı, Betül Akgül, Betül Özdemir, Beyza Nur Çadır, Beyza Nur Yavaş, Burcu Taş, Buse Toklu, Cem Acar, Cemile Ketenci, Duygu Demirsoy, Ece Toz, Ece Nur Çubukçuoğlu, Eda Nur Ekşi, Esma Şevval Meydan, Fatih Kart, Furkan İmir, Gülce Çökük, Hande Göncü, Hanife Nurlu Kambur, Hatice Hüseyinoğlu, İlayda Dursun, İlayda Neslim Evren. Evet, mezunlarımızı arka kısma alalım. Biraz daha öne alalım. Değerli dekanım, kıymetli bölüm hocalarımız, buyurun.
Hocam sizi biraz daha öne alalım. Mezunlarımız arkada sıralansın. Şimdi işte önce bir bu mezunlarımızın bir toplu fotoğrafını çekelim.
Tamam.
Kep törenlerini yapalım. Sonra diğer mezunlarımızı davet edelim.
Hay hay.
Şimdi hocam sizi ön basamağa rica ediyoruz. Mezunlarımızı
Buyurun efendim. Değerli hocalarım, ön kısmı alalım. Buyurunuz lütfen. Mezunlarımız da hocalarımızın hemen ardında yerlerini alıyorlar. Törene geçiyoruz çocuklar.
İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı Bölümü. Bölümümüz bir hayli kalabalık, coşkusunun da fazla olması gerekiyor. Önce aile fotoğrafı mezunlarımız.
Fotoğrafımızı alalım. Keplerimiz hazır olsun atılmaya.
Bir yandan da ailelerine el sallıyorlar.
Harikasınız. Şimdi hep beraber sayıyoruz.
Üçten geriye doğru.
Üç, bir.
İki. Şimdi.
Evet, kepler havaya.
Harikasınız gençler. Tebrik ediyoruz.
İç mimarlık ve çevre tasarımı kep atma töreni devam alalım.
Sağ taraftan mezunlarımızı yerlerine rica ediyoruz ki diğer mezun arkadaşlarını da sahneye davet, Sayın davet ediyoruz. Hocam sizi bir müddet daha yoracağız.
Evet, bölüm hocalarımız. Devam. Daha bitmedi öğrenciler.
Buyurun.
Biz şimdi yirmi dokuz yirmi dokuz böldük, çok kalabalık oldukları için.
Hocam bölümünüz bir hayli kalabalık. Buyurun. Sizleri de bir süre daha misafir edeceğiz.
Yo, sağ olun. Mezunlarımız geliyor. İlayda Selin Kaya, İrem Tuğba Doğan, Kutay Horuz, Kübra Şeren, Mavlidan Osmancan, Mehmet Sadık Askeroğlu, Muhammed Emin Yılmaz, Nesibe Karagöl, Nisanur Akgün, Nur Efşan Gümüş, Ömer Faruk Adatepe.
Ha, isimlerini okumadıklarımız da çıkmışlar. Biraz erkenci davranmışlar. Ama bence biz yine de isimlerini okuyalım. Yani aileleri de buradayken isimlerini yine siz biraz aceleci davranmışsınız ama biz okuyalım. Buyurun.
Peki Nisanur Akgün, Nisanur Topuz, Nur Efşan Gümüş, Ömer Faruk Adatepe, Ömer Faruk Yılmaz, Özlem Tekbudak, Sedanur Aydın, Selim Kıroğlu, Selin Hazal Temel, Semanur Avlu, Semanur Kilim, Sibel Köse, Şahin Özyurt, Şevval Yılmaz, Şeyma Doğanay, Tuğba Dinçkol, Yaren Karacan.
Yunus Ekrem Solmaz, Yusuf Tekin, Zehra Yıldız, Zeliha Güney, Zeynep İrem Sekin. Gençler hızınız kadar güzel fırsatlar yakalamanızı temenni ediyorum inşallah.
Teşekkür ediyoruz. Biz simayen tanımadığımız için kusura bakmayın. Her birinin tek tek ismini gururla anons etmek istedik.
Kocaman alkışlar iç mimarlık ve tasarım öğrencilerimiz, mezunlarımız için.
Çok sağ olun. Mimarlık bölümü var sırada. Önce vekilimiz Doçent Leyla Suri hocamızı, bölüm hocalarımızı değerli dekanımıza eşlik etmek üzere sahneye davet ediyorum. Ve mimarlık bölümünden ile mezun olan arkadaşlar Bölüm üçüncüsü Beyza Gürpınar, bölüm ikincisi Ceren Özdem, bölüm birincisi Ahmet Dereli geliyor. Tebrik ediyoruz.
Mezunlarımız için sol taraftan yükselen alkışlar var ama buradan yok mu? Biz de buradan bir alkış rica edelim sizden lütfen. Değerli, çok kıymetli ailelerimizden.
Değerli dekanım, kıymetli hocalarım, şöyle isterseniz düz bir sıra halinde mezunlarımızı karşılayalım.
Mimarlık bölümü diğer mezunlarımız.
Mezunlarımız geliyor şimdi.
Abdülaziz Büstamov, Abdülfettah Esami, Abdüsselam Ertop, Ahmet Dereli, Ahmet Ferhan, Ayşe Işınsu Ayabakan, Alişan Çağıl, Arif Yıldırım, Ayşe Ceren Öztürk, Azime Sultan Bahadır, Betül Özmen, Beyza Ceylan,
Arkaya alıyoruz sizi. Arka kısmı. Beyza Duyar, Beyza Gürpınar, Bünyamin Kaan Dilek, Celal Yıldız, Ceren Ö- Cihat Akyıldız, Derya Er, Eda Nur Köse, Ennur Berika Ağırbaş, mezunlar arkaya, Ertuğrul Erkal, Fulya Nur Demir, Gökhan Ayer, Gülbeyza Balcı, Halit Nurettin Çetin.
Gülbeyza Balcı'nın, şimdi babası da aslında şöyle bir hikayesi var. Üniversitemizin çok kıymetli akademisyenlerinden Sayın Su sahneye rica ediyorum. Kızıyla birlikte böyle bir tabloda yer almak isteyeceğini düşünüyorum.
Kıymetli hocam buyurunuz. Bir baba için ne anlamlı bir an, ne büyük bir gurur. Tebrik ediyoruz.
Gülbeyza için de ekstra bir önemi var bu akşam, bugünün.
Kesinlikle.
Halit Nurettin Çetin, Göz, Mehlika Kılıç, Muhammed Karlı, Muhammed Şahin, Muhammed Köse, Mustafa Kefelioğlu, Müzeyyen Yalçın, Necati Kerem Köroğlu, Nurcan Demir, Oğuzhan Yıldız, Rıdvan Burak Çölgeçen.
Rozerin Aktulum, Sedat Sarıkaya, Sena Nur Durmuşoğlu, Sevde Bıyık, Sümeyye Gürsoy, Şilan Baran, Yahya Selim Kodalak, Yaren Alçam, Yasemin Becerik, Yasmin Zeynep Yolu Doğru mimarlık mezunları.
Kocaman bir alkış çiçeği burnunda mimarlarımız için.
Geleceğin başarılı mimarları bugün İstanbul Ticaret Üniversitesi'nden gururla mezun oluyor.
O zaman toplu aile fotoğrafı.
Tabii kendilerini tebrik ediyoruz. Değerli dekanımızı, bölüm başkanımızı, bölüm hocalarımızı en ön kısma alalım. Hemen ardında değerli mezunlarımız aile fotoğrafını alalım. Sonra kep atacağız hep birlikte. Buyurun gençler.
Evet efendim, İstanbul Ticaret Üniversitemizin bu gününde, bu bayram gününde mimarlık mezunlarımız kep atmak için hazırlar sevgili Ezgi.
O zaman mimarlarımızla birlikte sayalım. Üçten geriye doğru. Üç, bir.
İki ve kepler havaya şimdi.
Tebrik mimarlarımız. Yolunuz açık olsun. Çok güzel kariyer fırsatları yakalamanızı temenni ediyoruz.
Tebrik ediyoruz mimarlık mezunlarımızı. Sırayı Moda ve Tekstil Tasarımı Bölümü lisans programı mezunu alıyor.
Genç mimarlarımızı sağ taraftan yerlerine rica ediyoruz.
Değerli dekanımızı tekrar yerlerine davet ediyorum. Efendim, Moda ve Tekstil Tasarımı Bölümü lisans mezunlarımızı davet etmeden önce bölüm başkanımız Doçent Doktor Irmak Bayburtlu Çetinsoy hocamızı ve değerli bölüm hocalarımızı sahneye davet ediyoruz. Moda ve tekstil tasarımından üçüncülükle mezun olan gencimiz, ikincimiz İrem Kırmacı ve bölüm birincimiz Sezen Polat geliyor ilk olarak huzurlarınıza. Değerli dekanımız ve bölüm hocalarımız dereceye giren arkadaşlarımızı tebrik ediyorlar.
Sezen Polat aynı zamanda fakültemizin de birincisiydi.
Fakülte birincimiz.
Ve mezunlarımız Beyza Nur Sağır, Beyza Nur Kılıç, Derya Yüksel, Duru Aktan, Ece Eraş, Fatma Ekici, İrem Kırmacı. Mezunlarımızı hocalarımızın hemen arkasına rica ediyoruz.
Evet, alan açmak için biraz arkaya alalım. Mine Akçay, Mulameyti Bilikezi, Nisa Merve Duran, Sare Taka, Sezen Polat, Simge Mart, Şevval Yılmaz, Zemzem Ali Mahmut, Zeynep Melisa Köprücü geliyor alkışlarınızla.
Alkışlar moda ve tekstil mezunlarımız için.
Evet, moda ve tekstil tasarımı bölümü mezunlarımızı tebrik ediyoruz. Değerli dekanımızı, bölüm hocalarımızı ön kısma alalım. Bir aile fotoğrafı alalım hep birlikte. Ondan sonra da beraberce kep atalım.
Hanımlar, fotoğrafımızı çektiysek o zaman kep atmak için, keplerimizi havalandırmak için üçten geriye doğru sayalım mı?
Evet, hazırsak başlıyoruz.
Üç, iki, şimdi tebrikler.
Üç, bir ve şimdi. Böylelikle Mimarlık ve Tasarım Fakültemizin mezuniyet töreninin sonuna gelmiş oluyoruz.